Aşağıdaki daire grafiğinde boş bir metroya birinci istasyonda binen altmış yolcunun cinsiyetlerine göre dağılımı verilmiştir. İkinci istasyonda ve üçüncü, üçüncü istasyonda metrodan inen veya metroya binen yolcu sayıları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre son durumda ikinci ve üçüncü istasyonlarda bulunan yolcuların sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Burada yüz yirmi derece erkekse toplam üç yüz altmış olduğuna göre iki yüz kırk derece kadın olmalı. En sade hali x de yüz yirmiye bölünür. K'ya iki K şeklinde gösterebiliriz. Yani üç K toplam yolcu sayısı olan altmışa eşittir. Buradan K eşittir yirmi. K yirmi ise erkek sayısı yirmi, kadın sayısı iki katı kırk, toplamda altmış yolcuyu vermiş oluyor. Şimdi burada erkekler üzerinden devam edelim. Erkekleri maviyle göstermişiz grafiklerde. beş yolcu indi, on yolcu bindi. Yani toplamda beş kişi artmış oldu. yirmi erkek vardı. beş kişi daha gelince erkek sayısı yirmi beş oldu. Üçüncü istasyonda da yirmi yolcu indi, beş yolcu bindi. Yani on beş yolcu azalmış oldu. yirmi beşten on beş çıkarırsam son istasyonda on erkek olmalı. Şimdi o zaman e, ikinci istasyondaki erkek sayısının yirmi beş olması gerekiyor. A şıkkı olabilir. E, üçüncü istasyonda on olması gerekiyor. A yine olabilir. Erkek sayısının yirmi beş olması gerekiyordu. Buradaki erkek sayısı otuz olduğu için B şıkkını eledik. Erkek sayısı yirmi beş ve on C'de olabilir. Erkek sayısı yirmi beş ve on D'de olabilir. Kadın sayısına geldiğimizde ilk durumda kırk kişi vardı. on beş kişi indi, beş kişi bindi. Yani on kişi azalmış oldu. kırktan on çıkardığımızda otuz. on beş indi, beş indi, e, bindi. Yine on kişi azalmış oldu. Son durumda da yirmi olur. Yani kadın sayısı ilk durumda otuz olmalı. A şıkkı olur. İlk durumda yirmi olmalı. Her ikisini sağladığı için doğru cevabı A olarak işaretleyebiliriz.